Beklenen gün geldi çattı. 2,5 milyona yakın öğrenci hayallerine ulaşabilmek için bugün zamanla yarıştılar. Dünkü birinci oturumda neler yaşadılar, sınavları nasıl geçti biz de sizler için sorduk. Dünkü sınav nasıl geçti? Bugün ne yapmayı düşünüyorsun?
Dünkü sınav biraz zorlu geçti. Süre yetişmedi ekstra vermelerine rağmen. Türkçe biraz zorladı haliyle.
Dün Türkçe çok zordu genel olarak.
Çok zordu. Verdikleri 30 dakikayı Türkçe'de aldılar. Türkçe değil felsefeydi bildiğiniz.
Türkçesi karmakarışıktı ama onun dışında iyiydi.
Bugünkü sınav bilmiyorum abla. Basitti dünkü sınav. Bugünkü sınavda gireceğiz, öğreneceğiz şimdi işte.
Dünkü sınavda matematik zordu ama edebiyatı rahatça yapabildim. Ama sorular genelde ikilemde bırakıyordu. Hani bir şık arasında falan kalıyordum, iki şık arasında. Genel anlamda güzeldi ama.
Zordu ya gerçekten de. Sayısal bölümüydü bir de benim bölümüm. Zorlu geçti.
Hedefin ne peki?
Hedefim BESYO.
Öğretmen olmak istiyorum.
Hedefim bilgisayar mühendisi. Ankara'da kalmayı düşünüyorum ailem yanında. O kadar.
Hemşirelik Ankara'da inşallah.
Uluslararası ilişkiler.
İlk 20 bin diyeyim.
Beslenme ve diyetetik istiyorum.
Hedefim bilgisayar mühendisi inşallah. Onu tutturmayı düşünüyorum. Bu sene olmazsa seneye.
Ben mühendislik istiyorum.
Hedefim hukuk.
Hedefim PDR, rehber öğretmenliği olmak. Psikoloji istiyorum, öğretmenlik istiyorum.
Öğrenciniz sınava girdi. Siz de burada bekliyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
Ya mutluyum, iyi. İnşallah iyi sonuçlarla gelirlerse bizim için daha mutlu olacak, daha sevineceğiz.
Kızımı bugünlere getirdiğim için, üniversite sınavlarına katıldığı için çok mutluyum.
Ne güzel bir şey. Onları okutma imkanımız var. Onların arkasındayız. Desteklerimiz devamlı sonuna kadardır. İnşallah iyi sonuçlarla gelirler.
Vallahi heyecanlıyız. Yani daha doğrusu çocuk daha çok heyecanlıydı da. Biz de onu burada işte bekliyoruz. Ama hani pandemiden dolayı çok hazırlanamadı aslında. Normalde ilk zamanlar çok güzel gidiyordu ama o 2 aylık hani evde sokağa çıkma yasağından dolayı bir boşladılar. Ama mesela dünkü sınavda çok zor sorular çıkmış. Çok morali bozuldu çocuğun. Bugün de moral bozukluğuyla gitti. Yani inşallah hayırlısı olur, bilmiyorum yani.
Yok, normal bir halı saha maçına çıkar gibi bekliyoruz oğlumuzu. <laughs> Gayet rahatız. Böyle olmak lazım zaten de. Biraz stresi atmak lazım üzerinde.
Vallahi heyecanlı değildi. Çok güzel geçtiğini söyledi. O iyi oldukça biz de iyi olduk. İnşallah daha iyi olacak.
Vallahi ODTÜ'yü veyahut da Boğaziçi'ni tutturamazsa eve almayacağım. <laughs>
Sınavın nasıl geçti?
Ya TYT zordu ama AYT daha iyi geçti benim. Fenciyim ben, matematik fen. Matematikle feni düne göre daha kolay tutmuşlardı. Yapabildim yani.
Bugünkü daha iyiydi ya. TYT daha zor gelmişti.
Genel olarak kolay olduğunu düşünüyorum benim için en azından.
Zordu biraz ama yani normaldi.
Güzeldi yani, düne göre daha bence basitti sorular. Dün Türkçeden biraz zorlamışlardı bizi.
Sınav zordu biraz. Ama yapabildiklerimi yaptım işte.
Ya çok iyi işte, kolay geçti, çalıştım yani. İyiydi, kolaydı.
Salladıklarım tutarsa birinciyim. Çalışan yapardı yani. Son 2 ay saldık ama. Korona falan. Evde inekleyenlere yaradı yani. Bana pek yaramadı.
Peki gelecek sene sınava girecek arkadaşlara buradan bir tavsiye vermek ister misin?
Çalışsınlar, ben çalışmadım. O yüzden zorlandım dünkü sınavda.
Genç arkadaşlara da tavsiyem olsun. Sanayiye gidin. Sanayide başlayın arkadaşlar, hiç uğraşmayın.
Yani umdukları gibi değil.
11-12'de sıkı tutsunlar.
Limit türev integral çalışsınlar. Bu sene çok rahattı onlar olmadığı için.
Ya sadece çok çalışmalarını öneriyorum çünkü hani bu göründüğü gibi hiç olmuyor.
Önceden bol bol kitap okusunlar, TYT'ye hazırlansınlar.
Paragraf çalışsınlar.